Tamam, güzel. Sarıkamış'a, Sarıkamış'tan bir şeyler alayım. Bayrağı
Hocam, hele dur Emre, bana bak Emre. Bir bir çekin burayı bir.
Ya siz bilirsiniz, ben demem ama diyorum ki evde yemek yiyemezsiniz, gideriz.
Anne
Ya hatun mecbur yapalım, evde her günlük pişirdiği yemek. Yine illaki pişiriyor yemek ama bir şey yok.
Pişirir Senin geleceğini biliyorsun, ona göre çok pişirecek.
Parası yok. Çok pişirme.
Yok, yok, hiçbir şey olmuyor. O zaman dışarıda yersek orada yiyemeyiz.
Sen kameraya ben de çek bir de.
Çekeyim.
Alırsın. Devam edin.
Video mu? Hı.
Devam edin, devam edin. Biraz çek, hepsini çek.
Haydi bismillah.
Ben ortaya bastım zaman ben size gönderirim. Bizi çek.